Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf Arapça dersine hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabının cevaplarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca Elif Ba videolarına ve diğer içerik, içeriklere ulaşmak için oynatma listelerinden faydalanabilirsiniz. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Tabii ki arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsanız paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz ve bizi desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Haydi bismillah başlayalım. İstemi'a ilel kelimat. İstemi'a dinle, ilel kelimat kelimeleri ve a'idha onları tekrar et. Sümme sonra sil beynen nikat noktaları birleştir. Noktaları arasında birleştir. Arkadaşlar şu şekilde burada noktalı olanların üzerinden gidiyoruz. Eben. E bir önceki derste bu alıştırmayı yapmıştık arkadaşlar. Sayfa yirmi üçü tekrar yapayım dedim. Ve diğer uzatan harflere geçeceğiz. Bunu yaparken nasıl yapıyoruz? Sağdan sola bakın. Eben, eben, tenvin. Ehan. Şu şekilde arkadaşlar üzerinden gidiyoruz. Edeben. Şöyle şuradan. Edeben. E, D, ben. Verden. Verden. Bu harflerin birleşmesini zaten görmüştük. Devran. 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 Verşen. Üzerinden şu şekilde vav, R. Bu harfler kendinden sonra birleşmeyen harfler. Dübben. Dal yine kendinden sonra birleşmiyor. Dübben. Geldik buraya okuyalım. Ebün. Ebün. Üzerinden şu şekilde gidiyoruz. Üm, ehun. Ehun. Edebün. E, D, bün. Şu şekilde gidiyoruz. Verdün. Bu alıştırmayı bir önceki derste arkadaşlar yapmıştım. yirmi üçten tekrar başlayayım dedim. Ee, sonra diğer bölüme geçeceğiz. Verdün. Devrun. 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 Sağdan sola yazarken sağdan sola kendinden sonra birleşmeyen harflere dikkat ediyoruz. Bakın dal, vav, r kendinden sonra birleşmeyen harfler. Verşun, vav, r kendinden sonra birleşmeyen harfler. Verşun aynen olduğu gibi yazıyoruz. Dal kendinden sonra birleşmeyen harf aynen olduğu gibi yazıyoruz. Dübbün sağdan sola. Ebün, ebin, ebin, e, bin. Aynen bir, elif de birleşmiyor kendinden sonra. Elif yine birleşmiyor. Ehin yazdık. Edebin, edebin. Verdin, verdin. Bu üç harf de yine kendinden sonra birleşmiyor. Devrin, devrin. Verşin, dübbün, dübbin, pardon, verşin, dübbin. Burada hatırlatacağımız nokta arkadaşlar. Tenvin neydi? Üstün tenvin en an sesi veriyordu. İnce harflerde en, kalın harflerde an sesi veriyordu. Ve tenvin koyduğumuzda arkadaşlar kapalı T hariç, kapalı T ve elif hariç, yani hemze hariç diğer harflerde bir elif geliyordu. Yani tenvinden sonra bir elif geliyordu. Üstün tenvinden sonra. Bakın eben. Bu kapalı T olsaydı Bu hemze elifi koymaya gerek yoktu veya direkt elif olsaydı hemze elif, bu elifi koymaya gerek yoktu. Ama diğer bütün harflerden sonra bakın bir elif geliyor. Eben, en, an sesiyle okunuyor. Kalın harflerde an, ince harflerde en sesiyle. Ötre tenvin dediğimiz arkadaşlar bakın iki ötre, iki ötre ebun, un sesi veriyor kalın harflerde, ince harflerde ün sesi veriyor. Ebun, ehun, edebun. Esre tenvine gelirsek kalın harflerde ın, ince harflerde in sesi veriyor. İki esre yani. Ebin, ebin, ehin. Bu şekilde arkadaşlar bu bölümü de geçtik. Geldik uzatan harflere. Uzatan harfler nelerdir? Evet, şuradan klavyemizi de alalım arkadaşlar. Evet. Uzatan harfler arkadaşlar üç tanedir. Uzatan harfler üç tane. Hemen şöyle şuradan uzatan harfler arkadaşlar Elif, Vav, Y'dir. Uzatan harfler Elif. Uzatan harfler Elif, Vav ve Y harfleridir arkadaşlar. Elif, Vav, Y. Bakın bu üç harf. Örnek verelim. Arkadaşlar Elif sakin. Elif sakin. Elif sakin. Kendinden önceki harfin harekesi üstünse hemen şuradan B. Bakın B değil artık. Şöyle bir tane şöyle bak. Bakın B. Bir tane de şöyle gösterelim. B. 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 Bu yani parmağımızı kaldırıp indirinceye kadar. Yani bunu Kur'an-ı Kerim öğrenirken de Elif Ba'da meddi tabi diye öğreniyoruz ama yani bu normal Arapça konuşmada bu tecvid uygulamıyoruz ama bu okunmuyor, uzatıyor arkadaşlar. B. Şimdi elif sakin. Elif sakin. B. Buna da ne yapalım arkadaşlar? B yapalım. B. Şimdi geldik. Vav sakin. Kendinden önceki harfin harekesi ötre ise uzatıyor. B, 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 B. Geldim B'ye. Yine Esre'ye geldim. B, B. Sonra arkadaşlar Y sakin. Kendinden önceki harfin harekesi esre ise uzatıyor. Şöyle gösterelim şimdi. B. Şuradan Bakın B, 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 B. Artık bu uzatıyor. Uzatan harf okunmuyor yani. O zaman şöyle bakarsak alıştırmamıza. İkra'l huruf, harfleri oku. El arabiye, Arapça harfleri oku. Bisavait tavile, uzun seslerle. Uzatan harfler neymiş? Elif, vav, ye. Bunlarla. E bakın. E uzattığımız zaman yani iki tane E, E sesini arkadaşlar ayrı yazmamak yerine uzatarak gibi düşünün. E, B, elif aldı. B. Bakın artı elif aldı. B. T artı elif aldı yanına T. S, S. Bakın E, E, B, B, T, T, S, S, C, C artı elif alınca C, H, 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 D, D. Okuyalım burayı da. Z, Z. Peltek dikkat edelim. Burana da dikkat edelim. Peltek. S, S, Ra, Ra, Z, Z, S, S, Ş, Ş, Sa, Sa, Da, Da, Ta, Ta, Za, Za, A, A, Ga, Ga, F, F, Ga, Ga, K, K, L, L, M, M. Bakın hep kırmızılar gördüğünüz gibi elif aldı. N, N, H, H, V, V, Y, Y. Bu şekilde arkadaşlar okuyoruz burayı. Geldik, vav ne işe yarıyor? Vav sakin, kendinden önceki harfin harekesi ötre ise uzatıyor. Ü, vav alınca ü. Bakın bü, bü, tü, tü, sü. Dikkat edelim peltek sü, sü, cü, cü, hu, hu, hu. Bunu da boğazı hırlatarak hu, hu, dü, dü, zü, zü, su, su, ru, ru, zü, zü, sü, sü, şü, şü, su, su, bu, du, tu, tu, zu, zu, u, u, gu, gu, fü, fü, gu, gu. Bakın kef harfi harekesini ötre. Kü. Uzatırsak kü. Neden uzattı? Vav sakin bakın. Vav'ın harekesi yok arkadaşlar. Lü. Lü. Mü. Mü. Uzatma görevi görüyor. Nü. Nü. Hı. Hı. Vü. Vü. Yü. Yü.
İ. Bakın İ, İ, B. Y'ye geldim. Y sakin. Kendinden önceki harfin harekesi esre ise dedik. Uzatıyor. Bakın İ, İ, B, B. Buradaki Y uzatma görevi görüyor. Artık okumuyoruz Y'yi. T yani kendinden önceki harfi uzatıyor. T, T, C, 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 H, pardon, H, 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 D, D, Z, Z, S, S, R, R, Z, Z, Si, Si, Şi, Şi, Si, Si, D, D, T, T, Z, Z, I, I. Bakın ne oldu? Y'yi alınca I diye uzattık. Normalde bu ne? I, I, G, G, Fi. Bunu uzatıyoruz. Fi, G. Böyle çok da uzun değil arkadaşlar. Fi değil yani. Fi, G, G, Ki, Ki, Li, Li, Mi, Mi, Ni, Ni, Hi, Hi, Vi, Vi, Yi, Yi. Şimdi burada istemiyelel huruf bi savati tavile, uzun ses e, harfleri uzun seslerle dinle diyor. Ve aidha, onları tekrar et. Sümme mektubha fi defterik. Sonra defterine yaz diyor. E, Ü, I, B, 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 T, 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 S, S, Si, C, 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 H. Arkadaşlar normalde ne var? Bak bu harekeleri kaldırmış olsa bile biz anlıyoruz ki mesela burada ne var? Üstün var. Yani burada bir elif boşta zaten üstün. Burada ne var? Ötreden dolayı, yani vav'dan dolayı ötre var. Yani başka bir hareke olamaz. G bakın. C, C, G. Bunlar da hep aynı şekilde kabul edeceksiniz. Y kendinden önceki harfin harekesi esre. Vav ötre. Hareke olmasa bile B üstün. Neden? Elif var. Ha, hu, hi. Ha, hu, hi. D, du, di. Z, zu, zi. Ra, ru, ri. Z, zu, zi. S, su, si.
Ş, Ş, Şi, Sa, Su, Si, Da, Du, Di, Sa, Tu, Ti, Za, Zu, Zi, A, U, İ, Ga, Gu, Gi, F, Fü, Fi, Ga, Gu, Gi, Ke, Kü, Ki, L, Lü, Li, M, Mü, Mi, N, Nü, Ni, H, Hı, Hi, V, Vü, Vi, Y, Yü, Yi. Bir de şöyle okuyalım arkadaşlar ritimli bir şekilde. Hazır mıyız? E, E, U, I, B, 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 T, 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 S, S, Si, C, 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 H, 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 D, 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 Z, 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 R, R, Ri, Z, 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 S, S, Si, Ş, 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 Sa, Su, Si, Da, Du, Di, Ta, Tu, Ti, Za, Zu, Zi, A, U, İ, Ga, Gu, Gi, Fa, Fu, Fi, Ga, Gu, Gi, Ke, Kü, Ki, La, Lu, Li, Ma, Mu, Mi, Na, Nu, Ni, Ha, Hu, Hi, Va, Vu, Vi, Ya, Yu, Yi. Bu şekilde arkadaşlar uzatan harfler neymiş? Elif, Vav, Y. Şöyle Elif'te arkadaşlar kendinden önceki harfin harekesi ne olacak? Üstün. Ötre, Vav'da ne olacak? Ötre. Y, Y'de ne olacak? Esre arkadaşlar. Bu şekilde bunu da hatırlatmış olalım. Ve diğer alıştırmamıza geçelim. İkra oku. Vada Vada es-savaitel tavile. Veda es-saitet tavile fi daire kema fil misal. <coughs> Pardon arkadaşlar. İkra oku ve da koy es-saitet tavile uzun seslere fi daire daireye al. Kema fil misal örnekteki gibi diyor. Uzun seslere diyor daireye al diyor. Bakarsak arkadaşlar B uzun ses mi? Hayır, kısa. B uzun ses almış bakın. Hu uzun ses mi? Hayır. Hu uzun ses. Yani buradaki uzun sesi daire için aldım diyor arkadaşlar. Bizim buradaki uzun sesimiz ne? Bakın bu aldık. Za uzun ses mi? Evet. Daireye al dedi. Alıyoruz daireye.
Bakın evet, bunu da aldık. V uzun ses mi? Evet, aldık daireye. Evet, fare yine. Evet, Z aldık. Ga uzun ses mi? Evet. Ga. Ga kısa ses. Ta uzun ses. Daireye aldık. Evet. Tu uzun ses. Daireye aldık. Tu. H uzun ses. Daireye aldık Y'yi. H kısa ses. M kısa ses. M uzun ses. Daireye aldık. Karalamayayım diye arkadaşlar şöyle M. U uzun ses. A uzun ses. S uzun ses. S uzun ses. V uzun ses. Su kısa ses. Su uzun ses. D uzun ses. D uzun ses. Bakın. K. K arkadaşlar bu gördüğünüz gibi uzun ses. K kısa ses. E uzun ses. I uzun ses. Y kısa ses. B uzun ses. Yani uzun sesleri daire içine alın diyor bize arkadaşlar. Bunu da aldık. Şu kısa ses. Ra kısa ses. Z kısa ses. Nü uzun ses. Daireye aldık. L kısa ses. L derken arkadaşlar uzun ses. Si kısa ses. Z uzun ses. Nü Nü kısa ses. Si Si uzun ses. S kısa ses. B uzun ses. B uzun ses. Bu şekilde daireye uzun sesleri aldık. Üktüb es-savaitel gasira ve tavile. Kısa ve uzun sesleri yaz. Minel gaime listeden, el ati aşağıdaki listeden kısa ve uzun sesleri yaz diyor. Fil feragat boşluklara, ednahu aşağıdaki boşluklara, kema fil misaleyn iki örnekte olduğu gibi. Uzun ve kısa sesleri diyor. List aşağıdaki listeden e, pardon e, aşağıdaki listeden fil feragat boşluklara aşağıdaki boşluklara yaz diyor. İki örnekte olduğu gibi diyor. Uzun ve kısa sesleri şuraya yazmamızı istiyor arkadaşlar. Es-savayetül gasira kısa sesler, es-savait tabi ile uzun sesler. Şöyle bakarsak arkadaşlar K kısa ses bu bölüme yazacağız. Yazdık. K uzun ses bu bölüme yazdık. K, T kısa ses, T uzun ses, S uzun ses, K uzun ses, D kısa ses, R uzun ses, V uzun ses, V uzun ses, M kısa ses, M uzun ses, S, S kısa ses, C kısa ses, S uzun ses, V uzun ses, E uzun ses, H uzun ses, L uzun ses, L kısa ses, kısa ses mi arkadaşlar? Hayır. Uzun ses. Neden? Y boşta bakın. Harekesi esrekenden öncekinin uzattı. Fi kısa ses, Sü uzun ses, pa- pardon, fi kısa ses, Sü kısa ses, H kısa ses. Arkadaşlar dil sürçmesi yaşıyoruz arka arkaya söyleyince. Yani burada ikili olan harfler arkadaşlar aslında uzun ses. Hep ikili bakın. Uzun ses. Tek olanlar kısa ses. Ee, ve elif, vav, y boştaysa harekesi yoksa arkadaşlar e, uzun ses. Yani mesela elif bak boşta, kendinden önceki harfin harekesi üstün. Vav boşta, kendinden önceki harfin harekesine ötre. Y boşta, kendinden önceki harfin harekesi esre. Yani arka arkaya söyleyince böyle arkadaşlar dil sürçmesi oluyor. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Evet, ne yaptık? Buraya bu şekilde yazıyoruz. Bakın kısa sesler K, T, D, M, S, C, F, S, H, L. Uzun sesler K, T, S, K, R, V, B, M, S, D, E, H, L ve L. Arkadaşlar bu şekilde listeyi oluşturabilirsiniz. Bu şekilde yazacaksınız. Geldik. Urbut es-savait sesleri birleştir. Litekune olması için saiten ses gasiren e, gasiren evdavilen, yani sesleri birleştir. Kısa ve uzun ses, kısa ya da uzun ses olması için sesleri birleştir diyor. Sonra sümme üktübe onları yaz fil feragatil ati aşağıdaki boşluğa kema fil misaleyn örnekte olduğu gibi. Arkadaşlar iki örneğimizi vermiş. Bakın elif, bakın sonra y vermiş. İ diye yazdık, uzun ses oldu. Ra yazmış, artı ötre yazmış. Burada bir uzun ses yapacak olay yok. Sadece harekeyi koyacağız üzerine, yazacağız. Ru. Bu şekilde bizden istiyor. Şimdi T yazmış. Bakın üzerine artı üstün T kısa ses yazdık. Dat yazmış, artı vav yazmış. O zaman ne olacak arkadaşlar? Ötreyi koyacağız buraya. Du. Bakın vav'u da koyduk. Uzun ses oldu. Bu şekilde yazacağız. Ben zaman kaybetmemek için öncesinde yazdım arkadaşlar. Mim artı elif. O zaman uzatan ses var mı? Elif, vav, y yok. Kısa ses. M. Direkt harekeyi koyacağız mimin üzerine. H harfi ve Y harfi. Arkadaşlar H harfinden sonra Y harfi geliyor. Y o zaman uzatacak. Altındaki hareke esre olacak. H bu şekilde yazdık. Bakın bunları önceden yazmıştım. Şu iki örneğimiz bizim. Bak bunlar oynamıyor. Bunları şunları ben yazdım arkadaşlar. Geldik. Z artı elif. Uzun ses o zaman Z. Yani Z'yi yazdık, harekeyi koyacağız. Neye göre koyduk harekeyi burada üstün? Neden üstün koyduk? Çünkü eliften önceki harfin harekesi elif uzatıyorsa üstün olur arkadaşlar. Y'nin harekesi sakin, yani Y'nin harekesi uzatan sesse Y, kendinden önceki harfin harekesi esre olacak. Vav uzatan sesse kendinden önceki harfin harekesi ötürü olacak. Z, U, bakın U yazdık, bu şekilde birleştirdik. Tü, tü, tu uzatan ses yok, elif vav y yok. Ni uzatan ses, burada y, kendinden önceki harfin harekesi esre. Bunu da bu şekilde yazdık. Geldik buraya. B, B, Su, Q uzatan ses yok, Q. H uzatan ses yok, sadece harekeyi koyduk. Za, Za, Hi, Hi uzatan ses yok. D uzatan ses, evet elif burada. Şi uzatan ses yok. Lü uzatan ses, yani uzun ses. Zü uzun ses. İ uzun ses ve kısa ses. Ve kısa ses ve uzun ses. C kısa ses olur. Elif'i koyduk mu C uzun ses oldu arkadaşlar. Burada elif var. S uzun ses. Y uzun ses. V uzun ses. Bu şekilde arkadaşlar birleştirerek yazdık. Bakın kuyruklu harfler hep kuyruğunu da attı birleştirirken. Sat mesela kuyruğunu attı. Yazıma da dikkat edelim. Sağdan sola. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste arkadaşlar sayfa yirmi sekizden birinci ünitenin ikinci dersinden kaldığımız yerden okuyorum ve yazıyorum dersinden devam edeceğiz. Hepinize bütün derslerinizde başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Abone olup bildirimleri açarsanız videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Abone olursanız bizleri desteklemiş olursunuz. Videomuzun daha çok kişiye ulaşmasına vesile olmuş olursunuz. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler. Biraz arkadaşlar sesimde bir sıkıntı var. Yani e, sesim yorgun biraz yani. Böyle çok böyle rahatsız edici bir sıkıntı olduysa kusura bakmayın. Boğazım biraz ağrıyor. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.